Dostlarım selam. bir on altı sıfır elli sekiz Minecraft Nether Update Beta güncellemesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar bir on altı sıfır elli dokuz geldi ve ben bunu çekmemiştim. Biraz e, oyalandım. O yüzden hemen çekip ikisini arda arda atacağım. Zaten üç <laughs> olayımız var. İlk olarak arkadaşlar yeni bir tane büyü kitabımız var artık. Şu an Soul Speed yani ruh hızı olarak geçiyor. Lakin bunu her bota basabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu kitabı veya bu büyünün bir tane bota basılı olarak halde almak için piglinlerle ticaret yapmanız şart. Her türlü bota basabiliyorsunuz. Mesela ben üçü en kötü bota basacağım. Biri en iyisine. Şöyle mesela deriyi giyelim. Ve bununla nerede hızlıyız? Ruh kumu ve ruh toprağında. Aynı sudaki derin koşucu olayı ve arkamızda arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Böyle ruh, ruh gibi şeyler çıkıyor. Bu çok eskiden kazanlara üç iksir şişesi kadar, e, koyuyorduk. Fakat dört iksir şişesine falan denk gelebiliyordu. Onu düzeltmişler. Artık tamamen üç alıyoruz. Ve üç tane koyabiliyoruz. Daha fazla ekleyemiyoruz. Yani oranlar düzeltilmiş. Hani Java'cılar dedi ya balık farmı artık olmayacak falan diye. O bizde de geçerli gençler. Artık sağ tık yaptığımızda <laughs> gördüğümüz görüntü bu. Çok komik ama bayağı iyi ya, ben bunu nedense çok sevdim. Hoşçakalın, bay bay.